Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Direkt şu üste indim abi. Bir dakika üstte lan. Tamam. Çok güzel, o da uçtu. Lan dur, yanda adam var. Bir dakika, onu almam lazım. Beni görmedi. Tamamdır, o da gitti abi. Allah, çok kişi var, bir dakika. Şurada da var. Onu vuramadım ya. sekiz mermim kaldı bu arada. Aha, onu da uçurdum. Yalnız şu an benim silah bulmam lazım. Bir saniye. Hah, M dört bulduk, güzel. Şu kaskı maskı da ver abi. Bir tanesi kaçmaya çalışıyor. Tamam, onu aldım abi. Burada var. O da uçtu. Çok iyi. İyi başlangıç. Şurada var bir tane abi. Gel bakayım buraya. Nice. Onu da uçurduk. Allah. Kim vurdu lan bize? Bombaları bize mi atıyorlar? Tamam, onu da patlattım. Abi inanılmaz çok adam var. Bir dakika. O da uçtu. Lan mermi bitti. Hayır. Mermim bitti. Dur dur, şu ileride galiba silah var ya. Onları alırız. Bu arada arkadaşlar bir şeyler <laughs> konuşmam lazım ama şurayı bir öncelikle halletmemiz lazım. Ondan sonra anlatacağım her şeyi. Direkt altındakine ne oldu benim? Burada biri vardı direkt de. Kit basıyor lan altında biri. Duydum onu. Burada. Tamamdır. Onu da uçurdum. Abi çok güzel. Bu arada adam vurduk ha burada. Lan ölsene be. Şu da patlasın. Çok az mermim kaldı ya. Artık ineceğim buradan. Tam altında birileri var bu arada. Şuradan bir loot almam lazım abi. Dur, bunda bir şey yok. Vurduğumuz adam şuymuş. Okey. Gayet güzel. Bir sürü beş elli altı oldu. Aha, duydum. Bir saniye. Buraya gel kanka. Nice. O baygın abi. Tam altında var. Onu da patlattım. Şu altındakini bir alsam aslında. Güzel olacak da. Adam ne yapıyor tam anlamadım ya. Şu yanda bekliyor mu acaba? Aynen ya. Bu adam var ya. Şu içeride bekliyor ha. Şuna bir bomba atalım abi. Allah, gitti mi acaba? Girmedi. Bir tane daha atacağım. Oğlum atamıyorum lan tam. Allah Allah. Bomba çarpıyor oraya, bir saniye. Burada. Allah, bomba attı. Patlasın bomba. Hadi. Tamam. Direkt şurada bekliyor. Hayır. Hayır, öldüm mü? Kaç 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 kaç. Okey, kaçtık. Kardeşimiz burada da. Sıkıntı. Çok adam var hala. Direkt burada. Abi ölmeyelim lan. Çok iyi hallettik aslında da. Şu an bir tık sıkıntı aga. Vallahi bir tık sıkıntı. Şunları da toplayayım. Allah.
Okey. Burada bekleyebilirim aslında birazcık. Ulan ulan. Abi şu an kit mit de basmıyorum aslında, basmam lazım. Adam şurada bekliyor bu arada. Ben bir canımı basayım bir. Bunu oynamayacağım ya bu arada. on beş saniye kaldı. M dördümüz falan var abi, kaybetmeyelim bence. Aynen on saniye. Vursam bile zaten lootlayamam. Hiç gerek yok. Bu arada arkadaşlar ilk kameralı videom. Bu yüzden bir tık heyecanlıyım. Bir de daha ışığım falan da geldi aslında da ışığı kullanmıyorum. Çünkü ışığın tripodu yok abi. Bir de softbox yok. O ikisi de bir anda gelecek. Kargoda o da. Büyük ihtimal pazartesi falan gelecek. Önümüzdeki hafta o ışığı da kurmakla beraber bayağı güzel olacak. Gerekirse ileride bir de green screen falan da alırım. Hatta durun bir dakika ya. Şunu ışığı da size göstereyim abi. Şöyle bir şey. S L altmış volt. Bu da tam iki bin yüz lira bu arada. En pahalısı da bu. <laughs> Kameram bin yedi yüz lira. Diğer softbox ve tripodum da bin lira. Toplam beş bin lira gibi bir bütçe ayırdım bu işe. Ama sıkıntı yok. Değer yani. Aa, adam var lan. Bu arada bu drop'u da dibime atmış ha. Bir saniye şurada bir duralım. Önde galiba adam gördüm ben. Yanlış görmediysem şu ağaçların orada bir yerde adam vardı abi. Ama yanlış da görmüş olabilirim. Tam emin değilim ya. Aynen, araba var burada abi. Adam gelmiş buraya. Aa, buradalar lan. Oğlum adamlar drop'a gelmiş. Ne ara aldılar oğlum o drop'u? Direkt burada. Bir baygın. Ah be. Aldı ya. Sıfır puan. Aha, dört kişi aynı yere mi çakıldı onlar? Bir saniye. Oha. Aga. Buradan atlamak lazım. Çok kişi var abi. Bir saniye şu A K'yi ben bir alayım. Tamam. Burada var. Neyse. Ben buradan bir ineyim abi. Şu aşağıya oynayalım. Bunlar üzerime atlayabilirler benim. Dikkat etmem lazım. Bir yandan jeton meton toplayayım da onlar en azından işimizi görür ya. Şu U M P yerine de M dördü var. Güzel abi. İyi iyi. İyi durumdayız. Şunları da alalım. Tamam. on numara abi. Burada var abi. Tamam. Bu uçtu. Çok güzel. Aa bak sağ üstte de var bir tane. Sağdan birini indirdim. Burada var. Güzel. Üstteki adamları alıyoruz abi. Üstü indirmemiz bayağı iyi oldu. Tamamdır. Gayet güzel. Buraları birazcık açtık abi. Hemen diğer taraflara bakabilirim şu an. Abi şuralardan bir yerlerden bir ses geliyordu ama. Şu ileride de sanki birini gördüm şu tarafta da. Gözükmüyorlar şu anda abi. Aynen gördüm birini, o da beni görmüş. Şurada. Ay bayağı vurdum, ölmedi ya. Atlamak isteyebilir belki o. Abi ayak sesi var. Altta var, gördüm onu. Alttakini gördüm. Direkt şu üste mi çıkacak? Buraya çıkarsa güzel olur. Şu an iyi yerde bekliyorum. Lan o bomba ne oğlum? Ağzıma attı. Lan. Allah. Nasıl? Oha çok saçma. Nasıl vuramadım ben bunu? Ah be neyse. Araba? Lan motor var.
Çok güzel. Baygın abi. Yalnız arkadaşlar olabilir. Hızlıca şunu indireyim de. Vallahi arkadaşlar var mı bilmiyorum ya. Şu an arabaya da ihtiyacım var. Onun motorunu alacağım o yüzden. Hem de bir lootlayalım da. Allah. Ulan bot, ulan bot. Ödümü kopardın. Çok riskli bir hareket ya şu adamı lootlamak ama deneyeceğim gene de abi. Niye sadece buggy var abi oyunda ya? Bana Toros lazım. Uaz lazım. Başka araç lazım. Aa, şeyde bir tane buggy var ha. Tepede buggy var. Şurada bir dursam acaba bir şey görebilir miyim ya? Bir bakalım. Ne? Aha adam var. Harbiden dolu orası. Bir saniye. Biri direkt burada. Scar'la vurabilir miyim onu acaba? Deneyeceğim tabii ki de. Dur tek tek mi sıksam acaba? Hadi be, çok vurdum ama ölmedi abi. Ah be kankalarım. Ya onu vursam çok güzel olacaktı da Scar'la vuramayacağımı düşünmüştüm. Bayağı vurdum. O bunlar kaç kişi lan? Bunlar kalabalık. Vallahi kalabalık bunlar. Sıkıntı. Burada var bir tane. Bak bir daha. Hadi. Var ya sniper'ları var ha. Şimdi tek yiyeceğim ama kaşınıyorum abi gene de. Burada var. Oğlum içlerinden geçtim var ya, ölmüyorlar ya. Ah ulan Scar. Lan! Arkalandık abi ya. Hayır! Niye bu kadar şanssızım? Neden? Eksi üç yedik ama mücadele puanı korumamız varmış. Arkadaşlar bizim... Lan! Oyun kendine gel. Bizim gene pasif oyuna geçmemiz gerekiyor ya galiba. Pasif oynamazsak çünkü rank kasamıyoruz. Tamam bu gitti. Bir saniye. Sakin. Şurada biri var. O da uçtu. O da uçtu. Çok güzel. Mermim çok az kaldı. İçeriye girmem lazım ya. Bir dakika. Onlarla hiç uğraşmayalım. Önce şuradan silahlarımızı alalım abi. D P güzel oldu. Aynen. Holo'yu da D P'ye takayım da. Aa M yedi var. Dur dur M yedi daha iyi. M yediyi alayım. Bir patla. Buradan bir ses geldi. Ah be. Var ya duymuştum ya. Keşke gitmeseydim. Neyse. Aha bizle birlikte inen biri var abi. Bir saniye. Nereye doğru iniyor ya o? Tam anlayamadım da bir saniye. Şu evlere doğru geliyor galiba. Fight'a girdim abi. Ölü fight'a girdik bununla. Hadi. Vuramazsak eksi yiyeceğiz ama hayırlısı. Adam direkt üste indi lan.
Ya sen ciddi misin? Durdun o kadar. Sonra ilerliyor musun ya? Cık, şaka gibi abi. Gerçekten şaka gibi ya. Bir dakika, bunu nasıl vurabilirim ben ya? Bunu bir şekilde vurmamız lazım. Şimdi arkadaşları da gelir abi bunun. Acilen vurmamız lazım hem de. Sıkıntı ama ya. Vallahi sıkıntı. Şöyle bir tık sağlam bir şeyler denesek. Duymuştur beni zaten de. Kardeşimin bakmaya zaten niyeti yok. Şu eve girelim bari, bir evi lootlayalım. Belki bir şeyler buluruz. Ya onu vurmalıydım direkt ya. Aha. Duydum. Bir dakika. Tekliğe mi girdi? Aa dur, bu ayrı. Bu onun arkadaşı. Aynen. İki kişi var şu an burada. İşte arttılar abi. Vuramazsan öyle uzar. Ha burada. O botmuş. Abi bot gidecek. Aa dur. Killini alabiliyorum. Güzel. Botu vurduk. Güzel. Kardeşimiz nerede? Abi adam evde bekliyor ama ya. Ben bunu nasıl vurabilirim ki? Adam sadece bekliyor abi. Of of. Kardeşim benim ya. Kaçmamız lazım abi şu an. Bir tık daha rank olayına girmem lazım artık çünkü. Puan da kasmamız lazım abi. Rankı niye kasıyorsun? Puanı yükseltmek için yani. Her yere rushlamamamız lazım. Bence kaçalım arkadaşlar buradan. Şöyle arkaya doğru gidebiliriz ya bizi görmeden. Aha adamı gördüm. Lan şurada diğer odada bekliyor öyle ya. Bug'dan gördüm adamı. Ya ben bunu oynarım arkadaşlar. Vallahi ölebilirim ama ben bunu oynarım ya. Çünkü adam çok saçma oynuyor. Öyle bekliyor ya sadece. Saçma sapan oyun oynuyor yemin ederim. Neyse sıkıntı yok. Şuradan bir ilerleyelim. Şu içeriden bir bomba falan bulsak var ya. Bombaya da uçurabiliriz bunu da. Bomba sanmıyorum ya, çıkmaz. Şu şeyleri bir atalım. Gereksiz şeyleri. Okey. Yandaki kardeşim gene oynuyor. Aa bir dakika. Lan bomba alabilirim. Evet. Dur dur dur. Jetonla bomba alalım. Tamam. Şimdik. Sen hala diğer odada mısın? Onu anlamam lazım senin öncelikle. Galiba o deminki yerine geçti yine. Tam emin değilim ama. Evet evet orada bu. Bir bomba çekelim buna. Şurada ya bu. Tut bakayım şu bombayı. İşte bu kadar be. Öyle yatarsın aşağı kardeşim. Allah'ım bekliyor ya. Vallahi bak şu rank kasarken rushlamayı hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Gideceğim var ya oyun sonuna kadar pusacaksın, oyun sonu fight'ını atacaksın ya. Eskisi gibi. Bence öyle oynamalıyız. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz ama. Çünkü her yere rushlarsam eğer ben puan kasamam. Puanım yükselmez yani. Aha! Lan! Sağda adamlar var abi. Yok yok. Fight'a girmeyeceğim. Şu an fight'a girmemem lazım. İnşallah beni görmezler. Şuradan bir tık uzaklaşalım. Hiç gerek yok. Oyun başı fight artık atmayacağım. Abi ama gene de bir bakasım var ya. Şöyle ara- arabayı güzel koyalım da. Aynen. altı x M dörde takalım abi. Buradan bir yerlerden sıkıyorlar. Aha direkt şuradan bir yerlerden sıkıyorlar abi. Adamlar evde fight atıyor galiba. Ama görüş yok ya bize. Şu an kimseyi göremiyorum açıkçası.
Abi şöyle bir tık daha arka tarafa doğru geldim. Belki buradan bir şeyler görebilirim diye derken sol evde birini gördüm, atladı bir de. Abi en azından bir kill alıp buradan gitmek istiyorum ya. Sadece bir kill ya. Fazlası değil yani. Şurada bir yerde atladı, biri de şuraya geçmişti. Aynen gördüm. Kayanın orada biri var abi. Okey. Aha. Oğlum bizden haberleri yok, bir şey diyeyim mi? Ne yapıyor ya bunlar? Lan güzel. Birini baydım. Oğlum ne güzel headshotladık yalnız. Ya baygın aldım da. Çok şey yani geç aldık baygını. Killini alamayız. Bayağı da kalabalıklar, bence hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Gidelim ya. Aynen. Hiç uğraşmaya gerek yok. Yeni safe zone'u attı. Şimdik. Şu öne bir geçsek mi acaba? iki yüz yirmi metre diyor. Bir dakika lan. Orası şurası direkt. Hmm. Bence oraya bir geçelim şimdi. Sonra oradan bir daha bir oyun yapabiliriz. Abi ben bu şu drop'a bir geldim ya. Şunu bir alacağım açıkçası. Oy A U G çıktı güzel. A U G'u da alalım abi. A U G artı Kar doksan sekiz var değil mi bizde? Aynen. Vallahi bir tık sıkıntı, şu evler galiba dolu. Orada bir şeyler dönüyor. Aha araç geliyor. Burada. Bir baygın. Bir tane mi baydım? Lan. Ay arabayla. Oy. Lan nasıl? Ama geçtim cover'ın arkasına. Ya abi ya. Of erken hamle yaptım gene ya. Vallahi beklemeliydim. Safe zone'u beklemeliydim ya. Drop'a gitmeyecektim ya. Var ya iyi de ne kaldık ama olmadı abi. G G yirmi yedi puan. dokuzuncu bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying.